Peki değerli hocam, mutluluğu belirleyen genetik faktörlerden söz edebilir miyiz? Doğuştan biraz daha depresif, biraz daha melankolik ya da biraz daha böyle neşeye, aldırmazlığa meyilli taraflarımız var mı?
Tabii bazı insanlar genetik olarak depresif mizaçlı olabilirler. Bazı insanlar da hipertimik mizaçlı, yani daha neşeye yatkın olabilirler. Ama bunu genel yüzdeye vurursak aşağı yukarı %40 gibi tarif ediliyor bu. İnsan genetik mirasını her zaman aşabilir. Yani genetik mirasımız kader değildir. Genetik miras ile hayat olayları birbiriyle etkileşir. Güzel insanlarla bir arada olursak, güzel peşinde koşarsak, kendimizi geliştirmek gayretinde olursak, iyi hadiseler bizdeki kötü genleri kapatacaktır, şalteri indirecektir. Ama kötü insanlarla beraber olursak, kötü ortamlara girersek, madde kullanırsak, uyuşturucu maddelere müptela olursak, o kötü genler uyanacaktır ve bizi daha kötü bir kadere doğru adeta çekecektir. Yani insanın seçme kudretini asla küçümsememek gerekir. Bizim hangi yolu seçtiğimiz biraz da genetik mirasımıza neyi bıraktığımızla, genetik mirasımızla neyi muhatap ettiğimizle çok alakalı. Yani kötü yolu seçersek genetik mirasımız, olumsuz genetik mirasımız uyanabilir. Daha iyi yolları, güzelliği, bereketi, rahmeti, merhameti seçersek de o genetik miras hep uykuda da kalabilir. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, bazı zorluklar vardır. İnsanların kimi hayata büyük zorluklarla başlar. Yani aile içi bir şiddet olayıyla veya insan telaffuz etmek bile istemiyor ama bir taciz olayıyla hayata başlamış bir insan daha eksik başlıyor olabilir. Ama eğer onda sebatkarlık, azim, gayret gibi psikolojik faktörler, psikolojik yapılar öne çıkarsa o insan eksiklerini hızlı bir şekilde kapatabilir. Mesela hayatın içinde karşımıza çıkan besleyici insanlar, bunun illa en yakınlarımız olması gerekmiyor. Çok iyi bir dost, çok iyi bir kılavuz, çok iyi bir manevi rehber bizdeki eksiklikleri telafi edebilir. İnsan sürekli bağ kurmak isteyen bir varlıktır. Ve hayatın ilk dönemlerindeki bağ eksikliği, hayatın daha sonraki dönemlerinde karşımıza çıkan önemli kişiler tarafından, bizim açımızdan önemli kişiler tarafından kapatılabilir. Yine psikoloji deneyleri, psikoloji araştırmaları bize Düzeltici yaşam deneyimi diye bir kavram sunuyor. O da şu demek, insan hayatında ilk dönemlerinde yaşadığı bazı eksiklikleri hayatının sonraki döneminde karşılaştığı olumlu deneyimlerle bir ölçüde giderebiliyor. Yani çocukluk bizim kaderimiz değildir. Daha psikanaliz belki biraz bizi çocukluğumuzun bir mağduru gibi gösteriyor ama çocuklukta yaşadığımız yoksunluklar ileride asla telafi edilemez yoksunluklar değildir. Yani hayatın ileriki safhalarında insan gelişmeye, ilerlemeye devam edebilir.
Doğduğumuz ev kaderimiz değil o zaman, değil mi?
Kaderimiz değil, evet.
Sorumluluk alarak, seçme hürriyetimizi kullanarak.
Çok anahtar bir kelime, sorumluluk. Yani çok sevdiğim bir sözü var Harry Potter'ın yazarının. Der ki 25 yaşına geldiğiniz zaman anne babalarınızı suçlamanın son kullanım tarihi dolmuştur. Yani bir insan sürekli dış ortamları suçluyorsa, yaşadığı yoksunluklardan, eksikliklerden dolayı kendiyle ilgili en ufak bir sorumluluk almıyor ve sürekli etrafındaki insanları suçluyorsa dönüp kendisine baksın. Çünkü kendi kişiliğinde bir kusur var demektir. Sorumlu insan elini taşın altına koyar, olan biten yanlışlarda kendi payını da görebilir. Belki bütün pay ona ait değildir ama belki payın küçüğü ona aittir ama hiç olmazsa onu görür. Çünkü bu bize kendimizi düzeltme, değiştirme ve ilerleme şansı verir. Eğer kendimizde olanı görmezsek, kendi eksikliğimizle yüzleşmezsek nasıl değişeceğiz? İşte bu psikolojide dış kontrolü da, iç kontrolü da gibi deneylerle gösteriliyor. Sürekli dış ortamları suçlayan insanlar terakki gösteremiyor. Ama ben yapabilirim, burada hatalıydım, dersime yeterince çalışmadım, çalışsaydım bu sınavdan daha iyi alabilirdim diyen bir insan terakki gösteriyor.
Şimdi dış koşulları zaten çoğu kez değiştiremiyoruz, dönüştüremiyoruz ama onları nasıl karşıladığımızı, onlarla nasıl bir ilişki kurduğumuzu ve orada kendi payımızı görebilirsek, bireysel sorumluluğumuzu alırsak zaten sonuç biraz daha farklı bir yere doğru gidiyor ve biz mutmain olabiliyoruz o zaman. Üstüme düşeni yaptım, elimden geleni yaptım ve sonucu bu miktarda etkileyebildim.
Tabii.
Zaten de bu olurmuş en fazla deyip çaresizlik ve şikayet modundan çıkıp sorumlu bir vatandaş, sorumlu bir fert olarak hayatımızın iplerini alabileceğimiz kadar ele alıyoruz.
Tabii. Tevekkül dediğimiz şey de öyle bir şey zaten. Hani meşhur hikayedir ya, önce atını bağla, önce deveni bağla, sonra tevekkül et.
Eylem artı.
Sen gayretini göster, tedbirini al, takdir hüdanındır.
Evet.
Sen yoksun, benlikler hep vehmi gümanındır diyor.
Evet.
Tedbirini terk eyle, takdir hüdanındır Şeyh Galip.
Yani tedbir takdire kâr etmez. Ama biz yine de tedbirimizi almakla mükellefiz.
Sorumluluğunu yerine getirmiş bir insanın rahatlığıyla başımızı yastığa koyarız. Deriz ki elimden gelen her şeyi yaptım ve bu oldu.
Tabii.
Buna teslim olabilirim o zaman. O bizi o çaresizlik hissiyatından da bir miktar çıkartacak muhtemelen.
Burada bir önemli konu var. Giderek sorumluluk almaktan uzaklaşıyoruz ve çocuksulaşıyoruz. Yani modern çağın en büyük yanılsamalarından birisi insanı sorumlu bir amil olmaktan giderek çıkarması, çocuksulaştırması. Yani artık 30 yaşında PlayStation oynayan erkeklerle karşılaşıyoruz. Evden bir türlü çıkamayan, kendi mesleğini eline alamayan, büyüyemeyen çocuklarla karşılaşıyoruz. Büyümek sorumluluk almaktır. Ve o sorumluluğun gerektirdiğini yapmaktır. Bir yolu kararlılıkla yürümektir. Ve o yolun bedellerini de ödemeye hazır olmaktır.
Bedelsiz bir ödül yok, bedelsiz bir mutluluk yok. Her seçiş bir vazgeçiştir diyor Sartre. Yani bir şey seçerken onun ödülleri için onu seçtiysek bedellerini de ödeyeceğiz. Öbür türlü sızlanmak hakikaten bir yetişkin davranışı gibi durmuyor. Peki değerli hocam, yaklaşık son 10 dakikamıza doğru geliyoruz. Şunu da sormak istiyorum. Demin biraz değindik ama çalışmakla mutluluk arasında nasıl bir ilişki var? Eylemlilik dedik, bunu da aslında kapsıyor ama bazen insan işini sevmeyebiliyor. Ayakları geri geri gidebiliyor. Araştırmalar diyor ki yaptığı işi seven insanlar daha mutlu. Çok güzel. Ama herkesin bu şansı da olmayabiliyor. Bazen maişetini sağlamak için çok da harika hissettirmeyen bir iş yapıyor. Bir anlam da bulamazsak gerçekten günümüzün 7-8 saati çok mutsuz mu geçecek? Çalışmakla mutluluk arasında ona yüklediğimiz anlam açısından nasıl bir bağlantı kurabiliriz?
Yani insanlar tabii sevebildikleri işleri yapsalar daha iyi olur. Anlamlı buldukları işleri yapsalar iyi olur. Ama işlerini çok anlamsız buluyorlarsa iş ortamını anlamlı hale getirsinler. İş ortamındaki insan ilişkilerini daha anlamlı hale getirsinler. Birbirleriyle ilgilensinler. İş hayatını hayatlarının ana eksenine koymasınlar. Yani işin dışında da var olsunlar. İşin dışında da bir arkadaş, bir anne, bir baba, efendim, bir balık tutmayı seven bir adam, resim yapmayı seven bir adam, değişik merakları olan bir insan olarak, bir hanım olarak var olmaya gayret edebiliriz. İnsan aslında hayatında keyif aldığı alanları ne kadar çoğaltırsa iş hayatına bel bağlama ihtimali o kadar azalıyor.
Eğer iş hayatının dışında hiç yoksak, işte yediğimiz bir darbe, bir tökezleme, ruhsal yapımızı üzerinde bayağı bir tektonik kırılma yaratıyor. O yüzden bir yerde ayağımız tökezlediğinde başka bir yere sağlam basabilmemiz lazım. Hayatın içindeki mutluluk alanlarını, haz alanlarını, manevi haz alanlarını çoğaltmaya gayret etmemiz lazım. Ben buraya bir arkadaş grubunun toplantısından geldim. Böyle haftada bir birbirimizi görüyoruz, sohbet ediyoruz. Hiçbir şey konuşmasak bile birbirimizin varlığı bize güven veriyor. Belki 30 senedir birlikte yaşlanan bir arkadaş grubuyuz. Bir dayanışma grubuyuz aslında aynı zamanda. Birbirimizin derdiyle, sızısıyla ilgilenen insanlarız. Aidiyet mesela çok önemli bir şeydir. İnsanın susuzluğunu gideren çok temel bir duygudur. Modern dünya bizi ait olmaktan giderek uzaklaştırıyor. Bir yere ait olamıyoruz, sağlam bir yere ait olamıyoruz. İşte futbol taraftarlığıyla, parti taraftarlığıyla ait olduğumuzu zannediyoruz. Hepsi uçucu şeyler. Hepsi uçucu şeyler. İnsan kendini olduğu gibi kabul eden bir ortamda tam manasıyla ait hissedebilir. Onu olduğu gibi bağrına basan, zaaflarıyla, kusurlarıyla bağrına basan bir ortamda tam manasıyla ait hissedebilir ve aidiyetle de mutluluk arasında çok kuvvetli bir ilişki var. Bugün maalesef doğduğumuz şehirlerde ölemiyoruz. Hepimiz büyük şehirlere geliyoruz ya çok şehir değiştiriyoruz, daha iyi iş imkanlarını kovalıyoruz. Ama bu da bizim insan etrafımızdaki insan yapısının hızla değişmesine yol açabiliyor veya onun çoğalmamasına yol açabiliyor. Veya modern şehirlerde insanlar çok bir başlarına ve yalnız hissedebiliyorlar kendilerini. İşte kendimizi ne kadar ait hissedersek, ne kadar güçlü sosyal bağlar kurarsak o da insan mutluluğunun önemli bir bileşeni. Nitekim bugünlerde çokça zikredilen Harvard yetişkin çalışması bize bunu gösteriyor. Yani bu çok orijinal bir çalışma gerçekten. Neredeyse 50-60 yıldır devam eden bir çalışma ve insanların yaşlılığına kadar izlendiği çalışmada daha mutlu ve mutmain insanların kuvvetli sosyal ilişkileri olan, kuvvetli insan bağları olan kişiler olduğunu bize gösteriyor.
Evet.
Yani çok parası olan değil, çok şöhretli olan değil, çok partneri olan değil, çok muhabbet duyduğu dostları olan, bağları olan, aile veya dost bağları olan insanlar. Bu arada aileden yana şanssız olanlar, içine doğduğu ailede bırakın destek görmeyi yaralanmış olan çokça insan var. Onlar için de yetişkinlik yaşamında seçilmiş aile edinmekten söz edebiliriz belki, değil mi? Dostlarımız bizim seçilmiş ailemiz. Kan bağımız yok belki ama bizi geçmişte bir şekilde yaralamış kan bağımız olan insanlardan yana çok şanslı doğmadıysak diyelim. Yetişkin yaşamımızda bir seçilmiş ailede kurabiliriz. Bunun önü açık, 8 milyar insanız.
Bana bazen soruyor insanlar, çocukken hiç sevilmedim, ben nasıl iyileşeceğim diye. Onlara şunu söylüyorum, severek iyileşeceksin. Sen sevgiyi birisine vererek iyileşeceksin. Sevginin gücünü bir başkasında göstererek iyileşeceksin. Çünkü sevilmek de sevmek de insanı iyileştiren şeyler. Hep istemeyelim. Biz de verelim. Neden biz vermeyelim? Yani hep dünyayı bize borçlu olarak düşünmeyelim. İnsan olarak biz de dünyaya borçluyuz. Hayata borçluyuz. Hayatı bize bağışlayana borçluyuz. O borcu ödemek ödevindeyiz. Ve bu da ancak muhabbetle, merhametle, şefkatle olur.
Kabulden sıkça söz ettik ya insanları. Kendimizi dahi olduğumuz gibi kabul edemiyoruz ki hocam. Çok zorlanıyoruz. Yani biz eksiklerimizle, kusurlarımızla, bazı beceriksizliklerimizle yüzleşince fena halde moralimiz bozuluyor ve kabul dediğimizde sanki kusursuz olayım önce, ondan sonra kabul edebilirim kendimi. Bu şekilde kabul edemiyoruz diyor pek çok insan.
Öz şefkat. Anahtar kelime burada öz şefkat. Yani başkalarından esirgemediğimiz şefkati kendimizden de esirgemeyelim. Başkalarını yargılamayalım, kendimizi de yargılamayalım. Kendimizi haddinden fazla kırbaçlamayalım. Bazı insanlar var, kendilerini hiç beğenmezler. Her zaman çıtayı en yükseğe koyarlar. İşte o kendini fazla kırbaçlamak olur. Bu kadarına takatin yetti, bu kadarını başarabildin. Bir dahaki sefere daha iyisini yapmaya çalış. Bunu söyleyelim kendimize. Ve kendi potansiyellerimizi fark edelim. Onları harekete geçirecek doğru ortamları, doğru seçimleri bulmaya gayret edelim. Ve kendimizden şefkati esirgemeyelim. İnanın bana, nefsimizin de bizim üzerimizde hakkı vardır. O nefsi daima kırbaçlamak, onu hor ve hakir görmek bir süre sonra yılgınlığa ve vazgeçmişliğe yol açacaktır.
Elimizden geldiğince bir şeyleri iyi yapmaya gayret edelim ama her zaman ilk seferinde iyi yapamayabiliriz. Belki çok denememiz gerekir. Belki azimli olmamız gerekir. Belki eşiğinde beklediğimiz kapı bize 3 sene sonra açılacaktır. Belki 5 sene sonra açılacaktır. İşte burada anahtar bir kelime daha dikkatimizi çekiyor. Teslimiyet. Teslimiyet, kapıların zorlanmayacağı yerde beklemeyi bilmektir. Kapıların zorlanmaması gereken zamanlar vardır. Zorlarsınız, zorlarsınız açılmaz. Belki başka bir yöntem lazımdır. Belki zamanı gelmemiştir. Belki siz kapı açıldığında karşılaşacağınız şeye hazır değilsinizdir. Olanda hayır vardır diye bizim güzel bir sözümüz var. Aslında geçmişin bilgeliği pek çok psikolojik hakikati aydınlatıyor bana sorarsanız. Olanda hayır vardır demek de bir psikolojik olgunluk emaresidir.
İnanç faktörü nasıl etkiler mutluluğu hocam? Çeşitli araştırmalar var. İnançlı insanlarla inançsızlar, dua eden ve etmeyenler. Bunların içinde tabii ki Budistler var, Hristiyanlar var, Museviler, Müslümanlar var. Her bir inanç en azından majör bilinen, öne çıkan inançlar açısından yapılmış araştırmalarda inançlı ve dua eden insanlarla, işte düzenli dini pratiklerini yapan insanlarla yapmayanlar karşılaştırılıyor. Burada inanç nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi inanç konusunda hakikaten çok yaygın bir literatür var. Ve bize ekseriyette bunun söylediği şey şu, bu araştırmaların özetinin vermemiz gerekirse, hülasa etmek gerekirse, insanın hayatına varlığa karşı şefkat şeklinde yansıyan inanç her zaman destekleyici. Ama inanç bazen kültik yapılarda olduğu gibi katı, sekter biçimlerde de insan hayatına yansıyabilir. Daha sağlıksız biçimlerde insan hayatına yansıyabilir. Yani hakikat benim, benden başkası tamamen sapkın yoldadır, dalalet üzeredir diyenler, delalet üzeredir diyenler, inancı bir esenlik verici faktör olarak yaşamazlar. İnanç, kalbimize yumuşaklık katabildiği, bize acziyetimizi hatırlatabildiği, yanılabilirliğimizi hatırlatabildiği, Allah'ın karşısında çok çaresiz ve aciz bir kul olmaklığımızı bize hatırlatabildiği kadar bize bir esenlik hissi verir. Ama bizim kibrimizi artırıyorsa, bizim gibi olmayanlara karşı daha nobran, hoyrat davranmamıza yol açıyorsa, o inanç sadece bizim huzursuzluğumuzun bir vasıtası haline gelir. Yani huzursuzluğumuzu dünyaya yansıtmanın bir vasıtası haline gelir. Sufilerin çok güzel bir sözü vardır. Derler ki, nefsi dini elinde kar gibi erimezse bir insanın, Dini nefsinin elinde kar gibi erir. Yani biz kendi kişiliğimizi maneviyatımıza mı uyduracağız, yoksa kendi kişiliğimizi maneviyatın örsünde dövecek ve adam mı edeceğiz? Öbür türlüsüne manevi narsizm deniyor. Yani insanların kendi ibadetiyle övünmesi, seçtiği yolla övünmesi, inancıyla övünmesi ve diğer insanlara hakir bakması. Çok tehlikeli bir şey. Sadi Şirazi'de, bugün ikinci defa anıyoruz, bir hikaye vardır. Bir sabah diyor, sabah namazına kalktık. Evde misafirler vardı, hepsi horul horul uyuyorlardı. Babama onları göstererek dedim ki, şu miskinlere bak, sabah namazına dahi kalkmıyorlar. Babam bana şöyle cevap verdi. Keşke sen de kalkmasaydın da şu sözü söylemeseydin. İşte bizim medeniyetimiz bu inceliğin medeniyetidir. Olduğun yerden dolayı asla kimseyi hakir görme. Oldum deme. Oldum deme. Gidecek daha çok yolun var. Şeytan seni veya nefsin seni çok türlü desiselerle aldatabilir. Sana sen oldun. Sen büyük bir kişi oldun. Manevi yolda çok mertebeler kat ettin. Diğer insanlar zavallı, zelil varlıklar dedirtebilir. Onu dediğin anda zaten bittin. Bir zen hikayesi vardır. Vaktimiz de azaldı, onu da anlatayım. Hikayeler bize çok şey anlatır. Bir gün bir üstadın talebesi, okçuluk üstadının talebesi gelir der ki, üstadım ben sizden öğreneceğimi öğrendim. Ben başka hocalara da gitmek istiyorum. Başka şehirlerdeki, başka dağlardaki okçuluk hocalarından da bu sanatı öğrenip geliştirmek istiyorum. Sizin bana verecek fazla bir şeyiniz kalmadı. Buyur git oğlum, yolun açık olsun der üstad. Aradan 2 sene geçer, büyük bir özgüvenle bizim tilmiz gelir. Üstadım ben sizi geçtim der. Ne oldu evladım der. Ben artık ok atmadan da avlayabiliyorum kuşları der. Nasıl evladım der. Ben gözümü diktiğim anda bakışlarımla avlayıp onları yere düşürebiliyorum der. Üstad onun omzunu şöyle sıvazlar, der ki evladım sen daha olmamışsın. Okçuluğun en büyük mertebesi hiç ok atmamaktır. Geçen bir danışanım geldi. Boksla uğraşmış uzun yıllar. Profesyonel boks yapmış. Dedi ki bizim bir prensibimiz vardır. Biz sokakta kavga etmeyiz dedi. Bakın o da benzer prensip.
Yasak. Evet.
Yani aslında sporda da erdemle yapılırsa bir spor, yani insanı manevi olarak daha iyi, yani pek sevimli bir spor değil boks, tasvip etmiyorum ama insanı bir mertebeye çıkarır. Yani belli bir ahlaki ilkesi olur. Yani işte ringde uygulamak için geliştirdiğim bir sanatı çok çok mecbur kalmadıkça, yani bana özel bir saldırı olmadıkça dışarıda kullanmam diyor.
O otokontrol bir hediye zaten kişiye varacağı bir menzil.
Tabii, tabii,
Bir şeyleri yapabilmek değil sadece mesele, bazen yapabilecek olduğu halde yapmamayı tercih etmek.
tabii.
Yapmamayı seçebilmek yine bir seçim belki var orada.
Sabahattin Ali'nin bir sözü geldi aklıma. İyilik diyor, kötülük yapabileceği halde o kötülüğü yapmamaktır. Yani o kudrete sahip olduğun halde onu yapmamaktır.
Yapmamayı seçmek orada.
Evet.